Rahmet, mağfiret, feyiz, bereket, sıhhat ve afiyet dilekleriyle herkese merhaba. Alemlerin Rabbine ilmi ve malumatı adedince hamdü senalar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, al ve ashabına salatü selamlar olsun. Bu videoda Erdoğan'ın gündeme getirdiği Nas konusunu, bir de ennâs'la ilişkisini konuşacağız. Bunlardan çıkan ve minen nâs'a temas edeceğiz. on yedi yirmi beş Aralık haftasındayız. O hafta yaşananlar ve ondan sonra yaşananlarla ilgili naslara temas etmeye çalışacağız. Kıymetli seyirciler, sat harfiyle yazıldığı zaman nas, açığa çıkartmak, bir şeyi yukarıya kaldırarak görünür hale getirmek anlamına geliyor. Bunu dini bir terim olarak kullandığımız zaman ise Allahü Teala'nın ve Peygamberimizin sözleri, yani Kur'an ve sünnetin lafızları akla geliyor. Erdoğan nas var, bizim arkadaşlarımıza ne oluyor dedi ya, yani faiz konusunda ayet var. Neden bizim e, faiz sebep enflasyon sonuçtur sözümüze ve bundan doğan politikalarımızdan rahatsızlık duyuyorsunuz demek istedi. Peki Nas var, evet Allah'ın sözleri var, Peygamberimizin sözleri var ve hepimiz bunlara iman ettik. Nas nedir? Nas da insan demektir. Yani bir nas var, Allah'ın buyruğu, Peygamber Efendimizin sünneti, bir de bunun muhatapları olan insanlar var. İnsan nasla karşılaştığı zaman ortaya koymuş olduğu tepkiye göre bir yere gidiyor, yerleşiyor. Kur'an-ı Kerim'de ilk hitap, kitap sırasına göre ilk hitap bütün insanlaradır. Ya eyyühen nas diye başlar. Sonra bizden müttaki olmamızı ister. İşte ne zaman ki insan nasla buluştu, nasların bizden istediği şeyleri yapıp yapmama konusunda üç gruba ayrılıyorlar. Yani nas'ın böyle bir ayırt edici özelliği var. Kur'an-ı Kerim'de böyle başlıyor zaten. Diyor ki birincisi müttakilerdir. Nas karşısında Allahü Teala bu kainata nasıl bir nizam koymuş, ona şeriatı tekviniye denmiş. O şeriatı tekviniye ile idare edilen dünyada varlıkların yaşayabilmesi, insanın yaşayabilmesi, insanın davranışlarının buna uygun olabilmesi için bir nizam daha koymuş Kur'an-ı Kerim'de. İşte Nas dediğinde Erdoğan dikkatlerimizi oraya çekiyor. İşte bu naslar karşısında insanlar ya müttaki olurlar, yani naslar ne diyorsa ona göre yaşarlar.
Yahut ben bunları kabul etmiyorum derler. Bunlar açıktan inkarcılardır zaten. Ama bir de girişte dikkat çektiğimiz ve minen nas vardır. Bunların kim olduğunu bilmeyiz. Ama bazı özelliklerini biliriz. Hepimizin korkması gereken şeylerdir. Çünkü zaman zaman biz de oraya girebiliriz. Dikkat edilmesi gereken şey ve minen nas. Bazen ben, bazen sen, bazen öteki. Allah hepimizi muhafaza etsin. Bir de kalıcı olarak bu vasıflarla bezenen insanlar var. Onlardan olmaktan Allah hepimizi kıyamete kadar muhafaza etsin ve korusun. Peki bu ve minen nas kimlerdir? Bunlar diyorlar ki biz Allah'a inandık, ahirete inandık. Ayet diyor ki öyle değil. Bunlar diyor inancı ticaret meselesi yapıyorlar. Çıkarları için kullanıyorlar ama bu hiç karlı bir ticaret değil. Bu ticaretin kazananı olmaz. Ama bunlar dini kazanç meselesi, ister iktidar olsun, ister mal mülk olsun, ister itibar olsun. Bunlar dini kazanç meselesi yaptıkları zaman konuşmaya başladıklarında öyle güzel konuşurlar ki ağzından bal akıyor zannedersin. Sözlerini kulak kesilir dinlersin. Ama dikkat edin diyor, bunlar düşmanın en amansızlarıdır. Peki bunlar rahat mıdır? Böyle yaparlar, belki dünyalık da kazanırlar, belki itibar da kazanırlar. Şu andaki iktidarın önde gelenlerinden birinin dediği gibi belki insanları epeyce de üterler böyle yaparak. Ama rahat mıdırlar? Hayır. Ayetler diyor ki bunlar rahat değildir. Böyle bir ateş yakan insan vardır ya, ateş yaktığı zaman Allah o ateşin nurunu alır, bunları karanlıklar içinde bırakır. İşte bunların örneği budur diyor, misali budur, buna benzerler bunlar. Böyle zifiri karanlık bir gecede şakır şakır yağmur yağıyor, şimşekler çakıyor, yıldırımlar düşüyor. Bu gürültüden öyle ürkmüş bir insan düşünün ki korkudan çatlayacak, elini kulaklarına tıkamış ses gelmesin diye. Şimşek çaktığında ortalık biraz aydınlanıyor, bir adım atıyor, sonra şimşeğin ışığı gidiyor, her taraf zifiri karanlık kala kalıyor. İşte bunların iç hali böyledir diyor. Bunların rahat olması düşünülemez. Bunlar rahat değiller. Neden? İçi başka, dışı başka bu insanlar. Ondan dolayı bunlar rahat edemezler. İşte arkadan Kur'an-ı Kerim'in o umumi hitabı geliyor. Ey insanlar diyor. Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize iman edin.
Ve müttakilerden olun. İlk vasıf. Kimdir bu müttakiler? Bunlar gayba inanırlar. Namazlarını kılarlar. İnfak ederler. Peygamberimize ve ondan önceki peygamberlere inanırlar. Ahiret gününe inançları yakin derecesindedir. Yani dünyada ne yapıyorlarsa, iradeleriyle, istekleriyle hangi tercihleri yapıyorlarsa o tercihlerini ahireti düşünerek yaparlar. Bütün hesaplarını ahiret üzerine yaparlar. Az önce konuştuklarımız ise bütün hesaplarını dünya üzerine yapan insanlardı. Şimdi bu naslar karşısında insanların aldığı tavırları hesap ederek on yedi yirmi beş yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarının yapıldığı sekiz sene önceye gidelim. Ne oldu o gün? O gün polisler İran'dan gelmiş iş adamı olarak görünen birinin kurmuş olduğu rüşvet çarkını yakaladılar. Bakan çocuklarını bu çarka nasıl düşürdüğünü yakaladılar. Delilleri daha da olgunlaştıracaklarken takılan bir bakanın, yani o rüşvet ağına düşmüş olan bir bakanın bu kişiyi arayıp haberdar etmesi üzerine operasyonu erken aldılar ve bakan çocuklarının evlerinde rüşvet paralarıyla birlikte yakaladılar. İranlı iş adamını aldı götürdüler emniyete sorgulamaya. Ve bu işin ucunun dönemin başbakanına kadar uzandığını da gördüler. Bu durumda ne oldu? Polisler görevden alındı, içeriye alınanlar dışarıya çıkartıldı ve haberlerde çıktığı kadarıyla, şurada kupürünü görebilirsiniz. Haberlerde çıktığı kadarıyla bu İranlı iş adamının yardımcıları rüşvet paralarını faiziyle beraber alıp evlerine gittiler. Erdoğan bize ne dedi? Nas var, bizimkilere ne oluyor dedi. Allah Nas'la faizi haram kılmış. Peki sekiz sene önce bu Nas yok muydu? Bu Nas sekiz sene önce de vardı. Neden peki o gün faizle, faizle paralarını aldı gittiler? Öyle oldu. Başka ne olmuş? Şimdi bakın, bu rüşvet çarkı ile ilgili Diyanet İşleri Başkanlığı'nın mealinden okumaya başlayalım. Bakara Suresi yüz seksen sekizinci ayet. Mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin. Bile bile günaha saparak insanların mallarından bir kısmını yemeniz için onun bir parçasını da yetkililere vermeyin. Vermişler mi? Vermişler. Dönemin başbakanının eşinin kolundaki elli bin dolarlık çanta rüşvet miymiş? Bunlar yazıldı, çizildi. Bu ağı kuran insan Amerika'da tutuklanıp sorgulandı mı? Evet. Verdiği bütün rüşvetleri itiraf etti mi? Evet.
O gün bahse konu bakanlardan bir tanesi tapelerdekilerin hepsi doğru dedi mi? Evet. Bu bakan bu sene tekrar çıkıp hırsızlarla aynı torbaya konulmaktan çok rahatsızım, polislerin delillerinin hepsi doğruydu dedi mi? Evet dedi. Peki görevini yapmış bir polisi görevden alıp hapse tıkmak hangi nasladır? Rüşvet aldığı sabit birini hapisten çıkartıp rüşvet parasını faizle vermek hangi nasladır? Var mı böyle bir nas? İşte kıymetli dostlar, o gün yollar ikiye ayrıldı. Neden? Çünkü dönemin başbakanı bu meseleyi hizmet hareketine yıktı ve bunu kendisine karşı bir darbe olarak adlandırdı. Devletin bütün imkanlarını kullanıyor, polisleri görevden alıyor, içeriye atıyor ve bunu bir darbe olarak kamuoyuna anlatıp duruyor. Sadece Türkiye'de değil, İslam ülkelerine, dünyanın değişik yerlerinde yaşayan Müslüman topluluklarına da adamlar gönderiyor ve anlatıyor. Başbakan meselenin adını darbe olarak koydu. Oysa mesele bir rüşvet operasyonuydu. Hocaefendi de itham altında bir insan olarak ellerini açtı ve meseleyi Allah'a havale etti. İşte yollar tam burada ayrıldı. Neden? Bir tarafta hukukun, kanunların gereği olarak yapılmış bir operasyon var. Diğer tarafta rüşvet aldığı belli insanların bunu darbe olarak adlandırması var. Diğer taraftan bunun üzerine yıkılan kişinin çaresiz kalıp ellerini açıp Allah'a havale etmesi var. Peki yol nasıl ayrıldı, nerede ayrıldı? Konunun üzerinden yaklaşık bir ay geçmişti. Yüzyılın İslam Kültür Ödülü törenleri yapılıyor. Haliç Kongre Merkezi'nde İslam Ansiklopedisine madde yazan insanlara ödül verilecek. Yani salonu dolduranlar ilahiyat mensupları, diyanet mensupları ve dünyanın değişik yerlerinden bu çalışmaya katılmış ilim adamları. Salondalar ve dönemin başbakanı konuşuyor. Darbeyi üzerine yıktığı Fethullah Gülen Hocaefendi hakkında ağza alınmayacak cümleler söylüyor. Henüz daha meseleler netleşmemiş. Ortada bir adli vaka var. Bu vakanın delilleri var. Tapeler ortada, herkesin kendi sesinden meseleler ortada. Ama o gün o diyanet mensupları, o ilahiyat mensupları ellerindeki Kur'an'ın ve ellerindeki hadis külliyatlarının söylediğini değil, dönemin başbakanının, yani bu rüşvet çarkına yol verme ithamı altındaki başbakanın sözlerini alkışladılar.
O gün siyasetin dinin izzetini ayaklarının altına alıp ezdiğini alkışlarıyla desteklediler maalesef. İşte orada yollar ayrıldı. Ondan sonra ne oldu? Bu polislerin eşleri içeriye atıldı. Halbuki bir insanın, ki bu polisler suçlu değil, bu polisler kanunen verilmiş görevlerini yaptılar. Bu insanların eşleri de içeriye atıldı. Bunların savunmasını, ki savunma en tabii hak, üstlenen avukat kızları içeriye atıldı. Hatta hücreye sokuldu. Bu Haliç Kongre Merkezi'nde olayı alkışlayanlardan, ilahiyatçılardan ve Diyanet mensuplarından çıkıp da velev ki bunlar suçlu da olsa bunların suçundan dolayı eşleri ve çocukları cezalandırılamaz dedi mi? Demedi. Vela tezziru vaziratun vizra uhra ayeti yok muydu? Vardı. Bu bir nas değil mi? Nas. Neden bu hiç gündeme gelmedi? Erdoğan neden bu nas'ı görmedi? Naslar hep vardı. Ama daha ne oldu? Bunun dahası da oldu. Sonra bu insanların mensubiyet üzerinden binlerce insanın malına çöküldü. Binlerce insan içeriye atıldı. Binlerce insan yurdundan yuvasından oldu. Bu zulümlere maruz kalmamak için ölümü göze alıp yola çıkanlardan nehirde boğulanlar, denizde boğulanlar oldu. Bir ses çıktı mı? Çıkmadı. İşte yollar orada ayrıldı. Bunun daha da garibi oldu sonra. Diyanet İşleri Başkanlığı tuttuğu, Başbakanın işaret etmiş olduğu kitleyi, koskoca bir hareketi din dışı gösterecek yüz yirmi küsür sayfalık bir rapor yazdı. O raporda ayetleri de yazdı, hadisleri de yazdı ve öyle bir yorumladılar ki bunu gelecek yıllarda Türkiye'de özgürlükler yeniden gelirse insanlar enine boyuna tartışacaklar. Dinin böyle yorumlanmasının ne anlama geldiğini söyleyecekler. Bu ayrı bir bahis konusu. Buralara yeri geldikçe gireceğiz Diyanet'in raporu meselesine. Son bir bahisle bugünkü konumuzu noktalayalım. Erdoğan Nas var dedi. Nas bizim arkadaşlara ne oluyor ki benim faiz politikamdan rahatsız oluyorlar. Yani Nas varsa orada durmak lazım. İnsanlar neden bu konuda yeterince güvenemiyorlar Erdoğan'a? Çünkü Erdoğan iki bin on sekiz senesinde de bu naslarla ilgili bir şey söyledi. Dünya Kadınlar Günü'nde çıktı ve dedi ki nasların güncellenmesi diye bir mesele vardır dedi.
Ve Haliç Kongre Merkezi'nde susan, o sözü dinlediği halde cevap vermeyen, ister medrese mensubu olsun, ister tekke mensubu olsun, ister ilahiyat ve diyanet mensubu olsun, kimseler birdenbire ses verdiler. İşin ilginci neydi biliyor musunuz? Erdoğan o konuşmada diyor ki, şimdi bazı hoca efendiler bizi tefe koyup çalacaklar ama diyor, bu bir kurgu muydu? Erdoğan hem Dünya Kadınlar Günü'nde kadın hakları vesairelerle ilgili çok şey yapmak istediğini ama Türkiye'de hocaların, bazı hoca efendilerin buna yol vermediğini söylemek ve bunu açığa çıkartmak mı istiyordu? Hani bir dönem vardı ya bunlar e, iki bin elli üç planları, iki bin yetmiş bir planları yaparlardı. iki bin elli üç dediklerinde zihnimiz otomatikman bin dört yüz elli üçe giderdi. iki bin yetmiş bir dediklerinde zihnimiz otomatikman bin yetmiş bire, yani Malazgirt zaferine ve İstanbul'un fethine giderdi. Yeni bir fütuhat başlıyor. Türkiye fütuhatların ülkesi haline geliyor havasını bize verirlerdi ya hani. O zamanlar geçti şimdi bakın. Erdoğan tuttu böyle bir nasların güncellenmesi meselesini getirdi ve bir anda bu kitleden tepki geldi. Bu tepki aslında bir kurgu muydu bunu bilmiyoruz. Ama ilk defa bir yerde tepki verdiler. O da aslında dinin şu anda dünyanın her tarafına yayılmış, çeşitli kültürlerin içerisinde yaşayan Müslümanlar açısından ihtiyaç olan bir takım içtihatlara işaret etmesi bakımından önemliydi. Ama o gürültüye gitti. O mesele gürültüye gitti. O dönemde ben de çıkıp itiraz etmiştim. Neye itirazımız? Erdoğan'ın güvenilmezliğine. Çünkü on yedi yirmi beşten itibaren nasları hiç ciddiye almadan, açıktan zulümler yapıldığını gördüğümüz için, Diyanet'in o siyasi emir altında nasıl bir rapor yazdığını gördüğümüz için, böyle bir otoritenin altında yapılacak içtihatların nasıl çıkacağından endişeli olduğumuzdan dolayı itiraz ettik. Yoksa yeni içtihatlara, insanların fetva ihtiyaçlarına cevap vermeye değildi itirazlarımız. Şimdi düşüşe geçildi. Artık Erdo- Erdoğan'ın kendi tabanına hakim olmaya ihtiyacı var. Ekonomi çok kötüye gidiyor ve aklına naslar geldi. İnşallah daha sonraki programlarımızda hani bunların çok sevdiği böyle bin yetmiş birli, iki bin yetmiş birli, bin dört yüz elli üçlü, iki bin elli üçlü projeleri anlattıkları zaman büyük medeniyet kurucuları, büyük stratejistler havasında yaptıkları konuşmalar vesaireler vardı ya. Hani o zaman böyle büyük resimlerden bahsederlerdi. Aslında bu Nas'ın ve Nas'ın güncellenmesi meselesinin biri tersten biri düzden o büyük resme de bakan bir tarafı var. Onu da yeri geldiği zaman Programlarda ele alırız. Bir dahaki programda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı haftalar, sıhhat ve afiyet dolu günler diliyorum.